Yahu bu Recep Tayyip Erdoğan değil miydi? Bundan yaklaşık beş yıl önce müjde veriyorum artık doğalgaz çıkartıyoruz diyen Recep Tayyip Erdoğan'dı. E bir ülkede doğalgaz çıkarsa doğalgaz çok ucuz olur değil mi? E zaten A K P de bunu iddia etmişti ama millete kol gibi faturalar gelmeye devam ediyor. Yahu siz beş yılda ne çıkartabildiniz? E, tabii seçimden önce olur böyle şeyler Türkiye'de. Efendim şimdi kış yaklaşıyor. Havalar soğumaya başlayacak. Millet gene altı kazak üst üste dokuz tane kazak mazak mont böyle üstüne battaniyeler şunlar bunlar böyle evin içerisinde. Zaten millet evin içinde dokuz kişi yaşıyor. A K P sayesinde mahremiyet de kalmadı. Çünkü A K P asgari ücreti kuşa çevirip ev kiraları artınca insanlar dokuz kişi bir odada yaşamak zorunda e, kalmaya başladılar. Mahremiyet de ortadan kalktı. Ama asıl konumuz bugün ne? Doğalgaz. Ben bir denizciyim. Ben gemiden çok iyi anlarım. Peki hani bizim şu üç tarafı denizlerle çevrili e, ülkemizde e, üç denizinde birden doğalgaz çıkartan A K P üç tane gemiden söz ediyordu değil mi? İşte bir tanesi Fatih. E, böyle billboardlarda gösteriyorlardı, işte televizyonlarda gösteriyorlardı seçimden önce. Peki ne oldu bu gemilere? Efendim bu gemiler sadece A K P'nin oy toplamak için e, tezgahladığı, kiraladığı gemilerdi. Bu gemiler kiralıktı ve şu anda seçim olmadığı için limanlarda terk edilmiş vaziyette bağlı duruyorlar. Yani doğalgaz, mualgaz palavra. A K P'nin her şeyi palavra. Hiçbir şeyi doğru değil. Çünkü e, doğalgaz çok pahalı. <laughs> Şimdi kış geliyor.